Aradan sonra Kırkpınar'a kadar bir güreş haberi çıkar mı?
Evet, onu bir güreş haberi çıkma şansı var.
Çıkarsa. Evet, Bülent Yağcı sözünü unutma. Cengizhan Şimşek ilk kadar. Evet, ORHAN Okulu'nun sert elenseleri. 7 asırlık meydan okuma geleneği Kırkpınar'da görüşeceğiz dedi sevgili seyirciler. Buradan Furkan Durmuş altına geçecek. Evet, sağdan şimdi sarma vuruyor. Sarmayı devam ettirebilecek mi? Sağdan sarma, yukarıdan kas kanadı var mı? Hayır, yok sevgili seyirciler, boşaltıyor.
Sönmez Yönetim Kurulu değerli güreş
Şimdi bakın vücudunun tüm ağırlığını veriyor Mustafa Batu ve gerdanlama yapıyor.
olanlara yine
ORHAN Okulu gerdanlamayla açabilecek mi? Hayır, hakem dedi ki ayak.
Abdullah Çakır Bey
Şimdi
Evet, ayağa kalkın dedi. Orada herhangi bir yeniş yok yani.
Orhan Okulu'nun bir itirazı var. Diyor ki ya, evet.
Medyadan her an verebiliriz. Böyle bir etkinlik, böyle bir organizasyon Kırkpınar'dan önce bir tane de yapılma olasılığı var.
Tamam. Kırkpınar ağasıyla sen görüştün Sayın Selim'de. Çıkarsa yine haberini yapmak sana düşer. Sayın Bülent Yağcı, evet. ORHAN Okulu, ben kardeşime acımam. Burada gerdanlamadan Mustafa Batu'yu bastırıp yenmek istiyorum mesajı veriyor. Antalyalılar diyor ki Mustafa sen gel oradan kaldır ve ellerinle topraktan güç alarak ayağa kalkabilirsin. Mutlaka kafanı çıkarman gerekiyor. ORHAN Okulu'nun ağırlığı şu anda seni yıpratır.
Aydın, lütfen protokol
Bakın ORHAN Okulu
Çatalca Belediye Başkanımız Sayın
karşılaşmanın başından beri hiç çevirdi. Bakalım bir daha, bakın buradan. Evet, bir kas kanadı oyunu var.
Evet.
ORHAN Okulu amacına ulaştı.
Evet değerli güreşseverler, kıymetli misafirlerimiz, Salı Er Meydanı'nda Toz Koparan boyunda çeyrek final.
Dedi ki yoluma devam ediyorum.
Uğur